Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yakadan başlayan bebek yeleklerindeki artışlardan bir farklı modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Bu anlatacağım deseni 1,5-2 yaşa kadar 5 kere tekrarlarsanız rahatlıkla bir bebeğin robasını örerek bitirmiş olursunuz. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi 25 tane ilmek attım. Yine tam ortaya size artırmayı tek bir adet olarak göstereceğim. Daha sonra siz dilediğiniz bebeğin yeleğini hangi yaşa uygun örecekseniz ilmeklerinizi attıktan sonra 4 noktaya ayırarak ilmek sayılarını uygulayabileceksiniz. Bunun için 25 ilmek attım. 6 tanesinin bir kenar patı, 6 tanesini bir kenar patı olarak uygulayacağım. Kalan ilmeklerimin üzerine de artırmaları göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, başlayalım. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar 2, 4, 6 tane ilmek buradan ayıracağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane ilmeğim var. 6 tanesini sağa, 6 tanesini sola ayıracağım. Ortadaki bir ilmeğin sağına ve soluna artışlarımızı yapacağız. Örgümüzün ön tarafından şimdi 6 tane kenar patını ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 doladım, 1 ördüm, 1 doladım. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Birinci sıra artışımızı bu şekilde yaptık. Örgümüzün arka tarafına geçelim. Şimdi artışa kadar arkadaşlar ilmeklerimizin ilk 6 tanesini düz örüyorum. Burası biliyorsunuz kenar patı haroşa olarak ilerleyeceğiz. Şimdi artışa kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Ve artışa geldim. Bakın arkadaşlar. Bundan sonraki ilmeklerimi de arkadaşlar bu kısımları son 6 ilmeğe kadar ters örüyorum yine. Evet, devam edelim. Son 6 ilmeğe kadar. Son 6 ilmeğe gelince düz örüyorum. Evet, örgümün ön tarafına geçtim. İkinci sıramızı yapacağız. Artış noktasına kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümüz önden hep düz örülecek arkadaşlar. İkinci desene geçmeden önce de ufak bir değişikliğimiz olacak. Yani ikinci dilime. Şimdi bakın 3 tane burada düz ilmeğim var. Altta birer tane artışım var. Şimdi bu noktaya bir 3 ilmek öreceğim. Bu noktaya bir tane daha artıracağım ve ikinci sıra artışımı da yapmış olacağım.
Doladım ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümüzün arka tarafından arkadaşlar ilk 6 ilmekle son 6 ilmeği düz örüyoruz. Kalan ortadaki ilmekleri ters örüyoruz. 3. sırayı geçiyoruz. Şimdi ilk 6 ilmeğimi düz örerek başladım. 2, 4, 5, 6. Kalan son 6 tane ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Ve ikinci sıramı da bitiriyorum. Son 6 ilmeği düz örüyorum arkadaşlar. Bakın artırmalara geldim. Ters örüyorum. Şimdilik ikinci dilime geçmeden önce örgümüzün arka kısmı hep bu şekilde olacak. 3. 4. 5. sıraları da arkadaşlar hep bu şekilde öreceğiz. Şimdi 3. sıraya geçelim. Hemen şurayı bitiriyorum. Son 6 ilmeğe geldim. Düz örüyorum. Evet, 3. sıraya başlıyoruz. Örgümüz önden düz örülüyor biliyorsunuz. Hemen artırma noktasına kadar geliyorum tekrar. Evet, geldim. Bakın burada artırma noktam. Şimdi buraya bir tane ilmek, 1, 2, 3, 4, 5 tane ördükten sonra buraya da bir tane ilmek artıracağım ve 3. sıramı da örmüş olacağız. Artırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Artırdım. Şimdi kalan ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafından ilk 6, son 6 ilmek düz ve kalan ilmeklerimizi ters örüp 4. sırada tekrar buluşalım. Evet. Evet, bakın 3. sıramızda bitirmiş olduk. Zaten şuradan delikleri sayarsanız 3 sırayı görmüş oluruz. Şimdi 4. sıramızda yine artış noktasına kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, geldim. Bakın burası 1, 2, 3. 4. yapacağız. Şimdi buraya bir tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördükten sonra buraya da bir tane artış yapacağım. Ve 4. sırayı tamamlamış olacağız. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ördüm. Doladım ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Arka taraftan da yine ilk 6 ve son 6 ilmeği düz örüp kalan ilmeklerimizi ortadaki ters örüp 4. sırayı tamamlıyoruz. Ve tekrar 5. sırayı örmek üzere sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bakın 4. sıramızda ördük. 4 tane artışımızı yaptık. 5.'yi de aynı şekilde yapacağız. Evvela artış noktasına kadar ilmeklerimi örgümün ön tarafında olduğum için düz örüyorum.
Evet, bakın şimdi bu kısma bir tane artış yapacağım. 2, 4, 6, 8, 9 tane ördükten sonra bu kısmı da bir tane artış yapıp ortadaki ilmek sayımı 11'e çıkaracağım. Evet, artırdım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 doladım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka tarafından ilk 6 ve son 6 ilmekleri düz örüp kalan ilmekleri ters örüp bir üst sıraya arkadaşlar desenimizi açmak üzere tekrar sizinle buluşuyoruz. Evet. Birinci dilimimizi bakın bu şekilde bitirmiş olduk. Arka tarafı örelim. Ön tarafta tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın 5 kez artırarak birinci dilimimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi ikincisini açacağız tam ortadan. Yalnız ikinci dilimin arka tarafından ufak bir işlemimiz var. O yüzden iki tane bu şekilde ayraç yanımızda bulunduralım ve artış noktasına kadar yine bakın şuraya kadar ilmeklerimizi örelim. Ön taraftayız. İkinci dilimimize başlıyoruz. Yine düz örüyoruz. 4, 5, 6 tane ilmeği ördükten sonra bakın şu kısma kadar artış yaptığımız noktaya kadar ilmeklerimi düz örüyorum. <clears throat> Ve buraya bir tane ilmek ayrıcı takıyorum. Şimdi burada 11 tane ilmeğim var. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bunun 5 tanesini sağa, 5 tanesini sola ayırıp tam bir ilmeğin yine sağına ve soluna aynı burada videonun başında olduğu gibi artış yapmaya başlıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ördüm. 1 doladım, 1 ördüm, 1 doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ördükten sonra buraya da bir tane ilmek ayrıcı takıyorum ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi bundan sonra arkadaşlar örgümüzün arka tarafında artık bir değişiklik olacak. Onu da şimdi size anlatacağım. Buraya kadar örgümüz hep 1. 2. 3. 4. 5. sıraları arka taraftan hep aynı örmüştük. Şimdi burada bir değişikliğimiz var. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İkinci modelin birinci sırasının arka tarafını yapıyoruz. İlk ilmeği aldım ve 6'ya tamamlayarak düz örgümü ördüm. Şimdi ayraca kadar yine ters örüyorum arkadaşlar. Ve bu ayracımı buraya çekiyorum. Şimdi dolamaya kadar buradaki 5 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada bir dolama, bir ters, bir dolama var. Bunların üçünü ters örüyorum. Kaldı 5 ilmeğim. Bu 5 ilmeği düz örüyorum.
Ve ayracımı bu tarafa alıyorum. Şimdi terse döndüm. Son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Bir tane daha ve kalan ilmeklerimi düz ördüm. Örgümüz ön taraftan hep düz ilerliyor arkadaşlar. Bakın buraya bir tane bir sıra haroşa sıramız düşmüş oldu. İkinci desenin sağına ve soluna bakın. Şimdi biz bu sırayı 5 kere yapacağız haroşa sırasını. 5 kere haroşa sırası bittikten sonra ikinci dilimimiz de bitmiş olacak. Üçüncüye başlayacağız. Şimdi tekrar ön taraftan ilmeklerimi düz örerek nereye kadar geliyorum arkadaşlar? Artırma noktasına kadar. Birinci artırma noktası değil, buraya ikinci artırma noktasına kadar. Bakın burayı artık çıkarabiliriz. Bir sıra haroşamızı örmüş olduk zaten. Artık şaşırmadan da örebiliriz. Eğer şaşırırım diyorsanız da tutun. Şimdi artırma noktasına kadar ilmeklerimi ördüm. Bakın 3 ilmeğin sağına ve soluna birer tane artış yapacağım. Doladım. 3 ilmek ördüm. Doladım. Şimdi buradaki 5 ilmeği örüyorum. Bunu da çıkaralım artık. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Evet. Örgümün arka tarafındayım. İkinci sıranın arka tarafındayız. 6'ya burayı tamamlıyorum düz olarak. Şimdi haroşaya kadar arkadaşlar ilmeklerimi eğer görmüyorum, anlamıyorum diyorsanız şuradaki ayraçları çıkarmayın arkadaşlar. Evvela haroşaya kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Bir tane daha. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 düz örüyorum. Dolama, 3 ters ve dolama var. Bunları ters örüyorum. Yani 5 oluyor buradaki ilmek sayım. Ve 5 ilmek düz örüyorum. Son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüp son 6 ilmeği düz örerek ikinci dilimin ikinci sırasını da bitirmiş oluyoruz. Bakın burada şimdi ikinci sıra haroşamız oldu. Üçüncü sıraya başlayalım hemen. Artış noktasına kadar ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu sefer şaşıranlar için konuşamadım. Daha belirgin olsun diye buraya bu sefer yine takacağım ki Ne yaptığımız anlaşılsın. Şimdi artış noktasına kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın şimdi buraya bir artış, 5 ilmek öreceğim. Bu noktada bir artış yapacağım ve 3. sıranın artışını bitirmiş olacağım. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5 doladım. Şimdi kalan ilmeklerim hepsini düz öreceğim. Şuraya da bir tane takıyoruz yine. Çünkü sağlı ve sollu biliyorsunuz. Üçüncü sıramız da bitecek şimdi. Arka tarafını örünce hepsini düz ördük. Arka taraftayım. Şimdi ilk 6 ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5, 6. Ayraca kadar ters örüyorum. Ayrıca bu tarafı alıp 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Artırma noktasına geldim. Terse döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ördüm. Tekrar 5 düz ilmeğime geldim. 1, 2, 3, 4, 5. Ayrıca bu tarafa alalım. Şimdi son 6 ilmek ters, son 6 ilmeğe kadar ters örüyorum ve son 6 ilmeği düz örerek 3. sıramı da bitirmiş oluyorum. Evet, bakın. Şimdi şu kısım arkadaşlar videonun başındaki kısımla aynı. Yani şuradakini tekrarlayarak burayı açıyoruz. Burada farklı olan sadece arkadaşlar ilk dilimin 5 sağ 5 soldaki ilmeklerini bu modelde haroşa olarak örüyoruz. Ben bunun bir öncesinde bu kısmı düz çalışmıştım. Dileyen bu şekilde de çalışabilir. Bu çok güzel oluyor. Buna VERSACE modeli diyorum ben. Dileyen bu şekilde de çalışabilir. Dileyen o daha kolay. Yani önden hep düz, hep ön, arkadan hep ters olan yeni başlayanlar için daha kolay. Ama ben böylesini istiyorum, şaşırmadan da şunları takarak da örerim diyorsanız da bunu tercih edin. Ben yeleklere bunun daha çok yakıştığını düşünüyorum açıkçası. Ve her zaman zor olan daha güzeldir. Dördüncü sıraya başlayalım hemen. Artış noktasına kadar yine ilmeklerimi düz örerek geliyorum. 5. sırayı siz tekrarlayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra ben size 3. modeli açıp bir miktar örüp tekrar geleceğim. Bakın geldim. Bakın 3 tane beraber ördük. Bu dördüncü doladım. Diğer artış noktasına kadar 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördükten sonra doladım. Şimdi kalan ilmeklerimi Düz örüyorum. Dördüncü sıramda arkadaşlar yeni bir şiş takarak ne yaptığımızı göstermek istiyorum. Evvela ilk ilmeğimi örmeden alıp burayı 6'ya tamamlıyorum. Şimdi işaretçiye kadar ters örüyorum. İşaretçiyi bu tarafa aldım. 5 düz örüyorum. 5. Şimdi arkadaşlar ortadaki iki dolama yani artış olan ilmeklerimi ters öreceğim. Bunu yeni şişe geçmek istiyorum. Bir şiş daha almam lazım. Bunu da yanıma alayım. Göstermek istiyorum çünkü size ne yaptığımızı. Evet. Şimdi geldim. 5 tane düz ilmeğe tekrar. Ve bunu buraya aldıktan sonra ya da almayalım. Son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Son 6 ilmeği düz örüp bitiriyorum. 4. sıramda. Evet, bakın. Şimdi daha net anlayacaksınız. Şunu da bir çıkaralım. Bakın arkadaşlar. İkinci dilimimizi açarken birinci dilimin şu iki ucuna haroşa sıralarımızın 4 sırasını beraber ördük sizinle. Bakın. Şimdi 5. sırayı da aynı bu şekilde arkadaşlar başlayacaksınız. Yine şu kısımda ve şu kısımda artış yapacaksınız. Buradan gelirken arka taraftan da 5. sıra haroşayı yani arka tarafı şu kısımlardaki ilmekleri düz örüp kalan ilmekleri ters ördükten sonra sağdaki ve soldaki 6 ilmeği düz ördükten sonra 5. sıranız tekrar bitmiş olacak. O kısmı da örelim ve hemen ben sizinle 3. dilimde başlamak üzere tekrar açılışını yapacağım. Daha sonra o dilimi de bitirip sizinle tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, bakın ikinci dilimimiz de bitti. Şimdi tekrar şu kısımdan üçüncü dilimi açacağız. Hemen yine işaretçimi yanıma aldım ki şu kısmı tekrar şu kısımda, yani bakın şuradan başlayacağız. Buradaki 5 haroşayla artık işimiz bitti. Şimdi ilk ilmeğimi alıyorum. 6'ya burayı tamamladıktan sonra arkadaşlar bakın şuraya kadar ilmeklerimi örüyorum. Haroşaların son ilmeğin sonuna kadar. Ve oraya bir tane işaretçi takacağım arkadaşlar. Niye? Arka taraftan örerken haroşa öreceğimiz için şaşırmayalım diye. Bakın artık burayı geçiyorum.
Bu sırada buraya takmıştık hatırlarsanız. Şimdi işaretleyicimizi bu noktaya takıyoruz. Taktık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Doladım. 1 ördüm. 1 doladım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Buraya işaretçimi taktım. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Arka tarafta buluşalım. Evet, arka tarafa dolandım. Şimdi ilk 6 ilmeğimi bakın düz ördüm. İşaretçiye kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Burayı yine size anlatabilmek için arkadaşlar iki şiş daha aldım yanıma, yine göstermek maksatlı, tek şişte gözükmüyor çünkü. Şimdi işareti çıkardım. 5 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dolamaya geldim. Bir dolama, bir ters, bir dolama var. Bunu üçünü ters örüyorum. 5 ilmeğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. İşaretimi çıkardım. Şimdi arkadaşlar son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Evet. Son 6 ilmeğe geldim. Bunları da düz örüp bitiriyorum. Ve üçüncü dilimimize bu şekilde başlamış olduk. Bakın arkadaşlar. Evet, bakın buralarda yine 5'er tane haroşamızı örmüş olduk. Artık buradaki haroşa işlemimiz de bitmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar bakın birinci dilimi başladık, bitirdik. İkinci dilimi de başladık, bitirdik. Şimdi üçüncü dilimi de tekrar sizinle başladık ve bu şekilde arkadaşlar 5 kere tekrarladığınız zaman yaklaşık 1,5 yaş için çok da tombul olmayan bir bebeğin robasını bitirmiş olursunuz. Biliyorsunuz roba ilmeklerini attıktan sonra 80-90 tane aşağı yukarı atılır. İlmek sayılarını zaten çoğu yerde bulursunuz. 4 noktaya bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu biz sizinle bir tanesini çalıştık. Şimdi ben arkadaşlar şu dilimi de bitiriyorum ve hemen... Evet arkadaşlar, 3. dilimi de ben bitirdim ve şu an modelimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Buralara birer tane kesme şeker düşmüş oldu ve 5 taneye tamamladığınız zaman robanız bitmiş olur. 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak arkadaşlar. İnşallah bunu da beğenmişsinizdir. Çok da güzel bir model. Açıkçası ben bunu daha çok beğeniyorum. Yeleklerde çok da hoş duruyor. Kolaylıkla öreceğinize inanıyorum.
İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.